Herkese selam sevgili dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Gecenin bu saatinde gerçekten yeni bir video ile karşınızdayım. Saçım ıslak. Ben az önce yemek yedim. Başak Burcu titizdir. Herkesle bu genelde muhabbet yapıyorum. Titizim ben diyorum. Yemek yedikten sonra saçımı normalde ben eğer namaz kılsaydım duş alırdım ama namazı birkaç gündür kılmıyorum. İnşallah tekrar başlarım. Gerçekten dua edin bana, Allah şifa versin. Ama işte namazı bırakınca işte o titizlik azalıyor. İşte ne insan şey oluyor ya, yağdan tozdan alerji oluyor ya. Ben işte e, ve tamamen bu şeytanın işi ya. Şeytan vesvese şeyidir yani. Neyse yani tek yaşayınca böyle oluyor. Lütfen dalga geçmeyin. Başınıza gelebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemekten sonra Allah çok şükür, Allah Rezzak ismi vardır. Ee, İnsan Rezzak ismini anlaması için aç olması lazım. Aç e, kalınca ya Rezzak rızık ver diyorsun. Hastalanınca ya Şafi şifa ver diyorsun. Yani her şey Allah'ın ismiyle şey oluyor. Yani bu kainat, e, bu kainat, insan, hayvanlar, doğa, hepimiz yani. Aç e, olunca ya Şafi şifa ver. Ee, işte aç kalınca e, ya rızı, ya Rezzak e, rızık ver. E, hastalanınca da ya şifa şifa ver. Yani ya Şafi şifa ver. Bakın deneyin bunu. E, ya Şafi, ya yolda yürürken ne bileyim otobüste, e, maske de ağızda var zaten. Yani tekrarınca millet bu ne diyor demesin diye. Ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi diye tekrar edin. Bakın olumlu farklılığını göreceksiniz ve inanın belki bana teşekkür edersiniz. Çünkü niye? Sebep olan yapan gibidir. Çünkü niye? Allah'ın ismini tekrar, tekrarlatmak insanı huzura kavuşturuyor. Ben kendimden biliyorum. Ne bileyim ya Şafi, ya Sabır, ya Afi, ya Tevvab. Ee, salavat getirmek. Yani tamam başlıkla alakasız konuşuyorum da aslında alakası da var. Ya Kahhar var. Düşmanlarımızı, zalimleri ya Kahhar, kahret. Ya Cebbar, belalarını ver. Allah'ın bin bir ismi var bilmeyenler. Sevgili arkadaşlar şimdi e, konuşmamda bir tuhaflık varsa bugün dişime köprü yapıldı. Bir haftalık e, deneme var. yirmi dört Ocak'a tekrar randevu verildi bana. O zamana kadar alışırsam sabitleştirecek dişi doktor. E, eğer yok öyle değilse biraz daha kısaltacak. Bakalım inşallah Allah alıştırır diyeyim. Doktorum da Alman doktor, inançsız. Belki ben hidayetine vesile olurum. Bir Almanca yirmi üçüncü söz, yirmi üçüncü Lema Tabiat Risalesi ve onuncu söz Haşir Risalesini hediye edeceğim. Ya arkadaşlar bazen düşünüyorum ben ya Allah'ı inkar edenler ya ebedi hayatı gidiyor, sonsuz hayatı gidiyor.
Yani gerçekten çok şey bir durum yani bu. İnsan düşünüyor, sonsuz hayat nasıl dayanır, sonsuz ateş. Aman Allah'ım Allah. Bir insanın başına gelebilecek en kötü şey inkarcı olarak ölmesi. Ben onun için düşmanım dahi olsa ne Bahçeli, düşmanım değil onu söyleyeyim de yani hani muhalifim ya ona, Bahçeli, Erdoğan'a muhalifim. Onların dahi imansız gitmesini istemiyorum. Allah korusun. Ama muhalifim ben onlara, onu söyleyeyim. Ama Allah korusun imansız gitmesinler. Düşmanım dahi olsa imansız gitmesinler. Arkadaşlar ebedi sonsuz hayat gidiyor. Ama bilmiyorum, Erdoğan ve Bahçeli bu yaptıklarıyla belki ahiretlerini tehlikeye atıyorlar. Şimdi arkadaşlar başlıkta dedim ki Sinan Ateş'in davasının savcısının değiştirmesi ne anlama geliyor? E, açıklama bölüm, bölümünde ise buyurun bekliyorum. O yani arkadaşlardan bunu izle, izleyeceklerden e, e, izlesinler, e, ne bileyim yorum atsınlar. Yani normalde arkadaşlar ben e, videolarımda böyle ateşli ateşli konuştuğum zaman, sert konuştuğum zaman ya ya bu işte ben var ya YouTube'a yazacağım ya, bu chat bölümünü değiştirin ya. Yemin ediyorum yazılar Mustafa yazdın. Büyük harflerle yaz. Yazılar gözükmüyor. Gözlük de yok zaten. Yani şu bunu izleyeceklerden ben e, rica ediyorum e, şey e, şeye de sonra video bittikten sonra yorum atmalarını rica ediyorum. Like atmalarını rica ediyorum. Gerçekten yoruma açık bir video arkadaşlar yani. Yorum atınca da video yayılır. Sevgili dostlar şimdi Sinan Ateş cinayeti, eski ülkücü genel başkanı cinayete kurban gitti. Yazık oldu. İki tane çocuk yetim kaldı ara, ardından. Erdoğan iddiaya göre ailesi aramış, bu cinayetin peşine gideceğini söylemiş, söz vermiş. İstiyorum. <laughs> Valla link mink linki kopyalarsın o zaman. Eğer başkalarına göndereceksen. Sen eğer e, insti, instibarda ne inş, ya çok <laughs> gecenin bu saatinde kafa gidiyor işte istihbarata. Ne ya o fotoğraf e, insti, Insta bak orada takipçimsen orada yazabilirsin. Ee, ne söyleyeyim. Neyse ben videoya devam edeyim. Ya şöyle ya iddiaya göre cinayet işlendikten sonra Erdoğan aileyi arıyor. Bu cinayetin peşini bırakmayacağını söylüyor. Ve e, aydınlatacağını söylüyor. Ama Bahçeli ilk grup toplantısında hiçbir konuya değmedi. İkinci grup toplantısında Sinan Ateş'i anmadan bir Cinayet üstünden kimse M H P'yi, ülkücüleri şey yapamaz, e, alamaz. Ben buna engelim dedi, tehdit etti resmen. E, Kılıçdaroğlu'na gel dedi, yani bir nevi hadi gücün yetiyorsa bir anlamına gelen gel bir tane ülkücüyü al. Yani Kılıçdaroğlu polis mi? Aslında kızım sana söyleyeyim, gelin sen anla. Kılıçdaroğlu'na söylerken Erdoğan'a söylüyor. Gücün yetiyorsa gel bir tane ülkücüyü al. Ondan sonra bu konuşmayı yaptıktan sonra bizim adayımız Erdoğan'dır dedi. Ne alakaysa. Peki Bahçeli yine tehdit etti falan filan ve sonuç geldi arkadaşlar. Yemin ediyorum iki tane paylaşım yaptım. Ey ülkücü otur elini dizine vur haline ağla dedim. Niye biliyor musunuz? Ee, niye biliyor musunuz? Savcı değiştirildi ve savcının Bahçeli'nin danışma, danışmasıyla e, fotoğrafı var. Geldi artık sen bu cinayetin e, iyi bir şekilde e, takip edeceğini inan, inan, inanan var mı artık? Yok arkadaşlar, konu kapandı. Ve ilk e, savcı değiştikten sonra tetikçiyi Ankara dışına e, taşıyan bir Demirbaş diye biri, soyadı ismini bilmiyorum, serbest bırakılmış. Tetikçiyi düşünün. Şeye taşıyor. E, Ankara dışında birine taşıyor. Ankara dışında bir yere taşıyor. Demirtaş diye biri serbest bırakıldı. Ve arkadaşlar bugün ya hiçbir şey yapma. Sen artık bırak Bahçeli'yi, Erdoğan'a muhalif ol. Alaaddin Çakıcı'yı eleştirenler gözaltına alındı ya bu ülkede. Ya arkadaşlar Türkiye o halde. Ama cinayeti işleyenler, tetikçiyi Ankara dışına e, taş, e, çıkartanlar serbest bırakılıyor. Ama sen Alaaddin Çakıcı'yı eleştir. Bırak artık Erdoğan'ı. Erdoğan artık o büyük boy. Erdoğan'ı şey yap. Erdoğan'ı eleştir. Bahçeli'yi eleştir. Zaten yıllardır e, Erdoğan'ı eleştirenler yüz bin kişiye dava açıldı. yüz bin kişi diye biliyorum ben. Erdoğan'a hakaret iddiasıyla. Bahçeli, Bahçeli'yi de eleştirenler de herhalde. Artık o kısmı çoktan geçtik. Sırada şey Alaaddin Çakıcı'yı eleştirdiğin zaman polis kapına geliyor. Ama bir cinayet ya cinayet cinayet. Bir cinayeti yapan tetikçiyi Ankara dışına e, taşı getiren biri, Ankara dışına bir yere götüren biri, Demirbaş diye biri serbest bırakılıyor. Ya yemin ediyorum inanılmaz bir şey. Ya bu var ya, Türkiye'dekiler oturup halinize ağlayın. Yemin ediyorum. Arkadaşlar bakın, bana dokunmayan yılan bir demeyin. Çok yasasın, yaşasın demeyin. Ne bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın mı? Ne mi öyle bir söz vardı. O yılan o yılan gelir bir gün size de dokunur. Affedersiniz. O yılan gelir bir gün size de dokunur. Yani bu şey bir durum. Bu <laughs> yani bu ya peltekli gibi konuşuyorum da o komik geldi.
Ya dokunuyor zaten. Aha ben bugün yine e, Twitter'da gördüm. Köpekten kaçan çocuk işte araba e, otobüs mü çarpmış, araba mı çarpmış? E, hastaneye götürmüş. E, bilgi verilmedi. Öldü mü, vefat mı etti işte ya da yoğun bakımda mı, uzvunu mu kaybetti? Kaderine terk edilmiş ülke sanki. Ya arkadaş o başıboş köpekleri topla bir yere, barınakta götür, evcilleştir, uysal hale getir. Yemin ediyorum Türkiye sanki kaderine terk edilmiş sahipsiz bir ülke gibi. Ama işin tuhaf yanı cinayet işleyenler, e, her türlü ihaneti yapanlar bu ülkeye, bu vatana, bu millete, bu insana, insanlığa, İslam'a, doğaya, köpekler öldürüldü şeyde, e, Konya'da. O da serbest bırakıldı. Ya Allah'ım bu nasıl ülke? Ülke ne hale gelmiş ya? Yemin ediyorum bu cezadır. Bu ülkeye cezadır. Resmen bakın resmen bu ülkeye resmen bir ceza. Sen sudan suçsuz, günahsız insanlara örgütçü diyorsun. Yok e, e, işte paralel yapı cart diyorsun, cürt diyorsun. Ne bileyim bir sürü insana hapisleri doldurdun. Saçma sapan iddialarla hapishaneleri, binlerce hapishane insanı hapislere koydun. E, hamile kadınlar, bebekli anneler, kanserli insanlar, felçli insanlar. Bizim halkımız da dilsiz şeytan kesilmiş ve Halk T V, e, Sözcü gazetesi sözde muhalif. Arkadaşlar zulmeder insan, adalet eder kader. Hilal Nesin ne güzel. Ben e, Sözcü ve Halk T V için çöptür. E, e, şey Sözcü için Instagram'da paylaştım. Sözcü için e, çöptür. Halk T V'de çöp tenekesidir desem bana katılır mısınız? E, benim Kemalist arkadaşlarım katılmadığını söylediler. Ben de onlara dedim ki Abdullah Gül Erdoğan'ın bağırarak yaptığını imzalayarak yapan biridir. Bugün Halk T V'de Sözcü de Erdoğan'ın yaptıklarını biraz yumuşatıp biraz süslü yapıp e, e, şey yapıyor, medyada paylaşıyor. E arkadaş yani e, böyle muhalif yani orijinali insanlar sonra e, şey diyecek ki arkadaş siz de Erdoğan'ın taklidini, bu iktidarın taklidini yapacaksanız orijinali dururken size niye oy verelim der. Yani arkadaşlar yemin ediyorum oturup ya üzülüyorum ben ya. Artık var ya psikolojide duyarsızlaşma diye bir şey var. İçinde bulunduğun ortama alışma. Örnek bir yere gidiyorsun, ne bileyim bir mutfağa gidiyorsun, bir yemek kokusu var. O anda etkilenirsin. Ondan sonra bir beş dakika sonra ortama alışıyorsun. Duyarsızlaşma. Halkımız duyarsızlaşmış. Neye? Yolsuzluğa, hırsızlığa, zulme, hukuksuzluğa duyarsızlaşmış, şey yapmıyor.
e, başını kaldırmıyor. Arkadaşlar inanın bakın halkın önünde kimse duramaz. Eğer halk kolektif bir şekilde ayağa kalksa, protesto yapsa, şey yapsa, bunlar korkak insanlar. Bunların gücü, bakın bunların gücü, bunlar ey mey diye bağırır dış minnaklara, şunu der, bunu der ama bunlar nasıl insanlar biliyor musun? Trump bir mektup yazar, aptal olma diye bir mektubu yazar ona. Dediğim e, sınırını, sınırdan geçersen Suriye operasyonunda senin ekonomini mahvederim. Aptal olma diye yüzüne bir söyler, mektubu da yazar. Tut yemiş bülbüle döner, mektubu da cebine koyar, Trump'ın ayağına gider. Bunlar böyle insanlar. Bunlar bakmayın siz böyle e, Bahçeli'nin şeyin e, esip şey yaptığına, esip gürdüklerine bakmayın yani esip bağırıyorlar. Bahçeli sürekli bağırıyor. Ben Bahçeli'nin bağırmaktan başka ne iş yaptığını bilen var mı? Hakaret etmekten. Daha konuşmayı da bilmiyor. <laughs> Ya öyle yani yani gerçekten ha ülkücüler bir, yıllarca sustunuz sustunuz, bakın artık size de dokundu. E, Kemalistler, Çiğdem Mater Almanya'dan geliyor, duruşmaya katılıyor ve hakim diyor ki kaçma şüphesinden dolayı on sekiz yıl ceza veriyor Gezi davasında. Kaçma şüphe, şüphesinden dolayı kadın ayağıyla, keşke ben tanışsaydım onunla, yemin ediyorum beni ezmeden geçemesin derdim. Ben Kemalist Memalist değilim. Şey de değilim. Aynı zihniyet dedim ama geçemezsin kardeşim. Bile bile zalimlere teslim olmak şeydir. Bile bile zalimlere teslim olmak e, Allah'a karşı te- terbiyesizliktir. Bile bile zulme kendini onların önüne atmak Allah'a karşı terbiyesizliktir. Kadıncağız ne yapsın ki, saf gibi gitmiş. Belki bu kadar e, aklında kötülük gitmiyor. Ya yok canım demiş bunlar. Ben benim gibi on yedi Aralık'tan sonra ben kendi kendime mırıldandım. O zaman K C K'nın e, gençlik yapılas, yapıl, yapılanlarına operasyon yapılıyordu. O zaman e, cemaatçilere şey diyordu ya A K P'nin eski ortağı. Şey diyordu ya e, paralel e, paralel diyorlardı. Ben böyle kendi kendime mırıldandım. Paralel yapının gençlik yapılanmasına operasyon. Böyle böyle olur mu dedim acaba? Yok canım dedim, bu kadar olmaz ya. Ne alaka yani üniversite öğrencileri, dershane öğretmenleri. Keşke onlara rahmet, benim dediğime rahmet okunan şeyler yapıldı. Neler yapıldı? Ee, hamile kadınlar, felçli insanlar, çoluk çocuk, yaşlı. İslam tarihinde kadınların karıştığı bir şey yok. Kadınları karıştı kendi İslam politika memleketlerinde politikacılar kendi şeylerini e, meselelerine kadınları falan karıştırmıyorlar. E, o dönem işte tek parti iktidarı Said Nursi ve talebelerine çok operasyon yaptı. yirmi sekiz yıl boyunca Said Nursi mahkemeler, cezaevleri, e, işte zehirlemeler, kaç defa zehirlediler. E, bir sürü Denizli, Eskişehir, Afyon, E, bir sürü e, şeyde mahkemelerden geçildi ama hiçbirinin çoluğu, çocuğu, eşlerini karıştırmadılar. Üstad zaten evli değil. Yani o dönemin hani e, şey vardır. Ebu Cehil'e atfedilen bir söz vardır. Ben Ebu Cehil'i Ebu Cehil'in işte kadınlara, çocuklara şöyle yaptırdıklarını e, kimseye söyletmem. Yani kimse benim hakkımda böyle konuşmasın dediğiyle ilgili bir e, şey var, bir iddia var. Gerçekten Ebu Cehil bile yapmadı bunları. İşte münafık kafirden beterdir ki Ebu Cehil bu ümmetinin firavnudur. E, ve Peygamber Efendimiz e, Ebu Cehil için e, Hazreti Musa'nın firavunundan daha şedid, daha e, aşırıcı bir şey. Yani Firavundan daha beter birisi de, demiş. Ben de kendi kendime düşünürdüm. Acaba nasıl olur mesela? Hazreti Musa'nın Firavun'u işte Kur'an-ı Kerim'de çok e, geçer mesela. En çok e, Hazreti Musa'nın kıssası anlatılır Kur'an-ı Kerim'de, anla, e, zikredilir. E, kendi kendime düşünüyorum. Acaba nasıl oluyor bu ya? Hazreti Musa'nın Firavun'undan nasıl şiddetli olur? Şiddet olur, ileri olur, aşırıcı olur, beter olur. Sonra kendi kendime yani Firavun denizde boğulurken o anda öleceğini anlar. Son şeyde ben de diyor Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettim. Allah da diyor ki şimdi diyor. Yani şimdi sen öleceğini anladığın anda e, iş işten geçti. Ama şey nasıl peki Bedir Savaşı'nda yani Firavun bile son şeyde son şeyde yalandan da olsa imanı şey yapıyor. Ben diyor Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettim diyor. Son e, nefesinde denizde, Kızıldeniz'de boğulacağını anladığı anda. Firavun dahi bunu yapıyor ama Ebu Cehil Bedir Savaşı'nda yaralı şey yapıyor. Yaralı halde yerde yatıyor. Bir sahabe diyor ki Muhammed'e söyle ben ona teslim olmadım. Zannetmesin benim ona teslim olduğumu. Yani Firavun bakın son nefeste şey yapıyor, ima, yalandan da olsa imana geliyor. Tabii kabul edilmiyor ama Ebu Cehil nasıl? Ebu Cehil e, yaralı halde Bedir'de, Bedir Savaşı'nda yerde yatıyor. Bir sahibe diyor ki Muhammed'e söyle ben sanmasın ben ona teslim olduğum. Ben ona e, şey oldum, inandım, teslim oldum. E, sanmasın diyor. Yani hala e, öldü yani bir ayağı çukurda birazdan kafasını uçuracak sahabe. E, hala şeyde ileri gidiyor. Hala iddiasında aşırıya gidiyor. Ben hala diyor Muhammed'e söyle ben teslim olmadım ona. Sahabeye söyle ben teslim olmadım. Ondan sonra sahabe kafasını uçuruyor. Kafasını gövdesinden ayırıyor. Bakın Firavun denizde boğulurken Yalandan da olsa diyor ki ben Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettim. Ama Ebu Cehil Bedir Savaşı'nda yaralı halde birazdan işi bitirilecek. Hala sahabe diyor ki Muhammed'e söyle ben ona iman etmedim, ben ona teslim olmadım. Hala küfründe ileri gidiyor. İşte Hazreti Muhammed'in e, bu Firavun'un ümmetidir, bu Firavun'un ümmetidir dediği Ebu Cehil'in e, Hazreti Musa'nın Firavun'dan daha beterdir demesinin kanıtı işte. Ben düşünürdüm acaba nasıl ondan daha beter olabilir diye düşünürdüm. Hemen bakın denizde boğulurken Firavun yalandan da olsa imana geliyor. Tabi kabul edilmiyor. Ama e, bu ümmetin Firavunu Ebu Cehil Bedir'de yaralanmış yerde yatıyor. Ulan insan şey der ya, ya- yaralıyım el eman eman diler de belki şey yapar yani o şeyden belki kurtarırlar ne bileyim e, yani e, teslim olun merhametlidir o anki savaş anında ben teslim oldum pişmanım der. O hala ama nasıl Muhammed'e söyle sallallahu aleyhi ve sellem ona söyle ben ona teslim olmadım diyor. Sahabe öyle söylüyor. Hala yani o küfründe ileri. Firavun bakın tekrar ediyorum. Firavun boğulurken yalandan da olsa imana geliyor ama e, Ebu Cehil bu ümmetin Firavun'u hala iddiasında. Muhammed'e söyle ben ona iman etmedim. Öyle mi diyor? Sahabe kafasını uçuruyor. İşte o bu ümmetin Firavun'u Ebu Cehil bile bu kadınlara, çocuklara zulmetmedi. İşte münafık kafirden beterdirin, beterdirin açık kanıtı. Çoluk, çocuk, cezaevleri cenaze evlerine döndü. Her gün öyle bir Twitter'da görüyorum. Şu evrede kanser, şu hastalığı var, şu bilmem kaçıncı, e, şu o kadar engeli var. Felçli insan ya. Felçli bir insan şu an şeyde, e, kendi tuvalet ihtiyacını bile gideremeyen bir insan hapiste. İşte e, şey annesi şey çocuk kanser, doktorlar yüzde yirmi yaşayabilir demiş. Annesini tutuklamışlar. Ya bunu bu zulümleri yapanlar. Aha Sinan Ateş cinayetinde savcıyı değiştirdiler. Ee, savcının e, Bahçeli ile Bahçeli'nin Bahçeli'nin danışması danışmasıyla şeyi var. Danışman danışmanları danışmasının da şeyi var, fotoğrafı var. Hemen kendini gösterdi. Tetikçiyi Ankara dışına çıkartan Demir Demirbaş diye biri serbest bırakıldı. E şimdi o Sinan Ateş'in eşi, o gözü yaşlı anne ne yapsın? O çocuklar, yetim kalan çocuklar ne yapsın? Güya Erdoğan şeyi aramış, iddiaya göre o aileyi aramış. Ben e, bu davanın peşini bırakmayacağım. İşte cinayetin ortaya çıkması için elimden geleni yapacağım demiş. Hani nerede? Palavra olmadı mı? Palavra işte. Bu neyi gösteriyor biliyor musun? Aynen ben başlıkta e, söylediğim gibi Erdoğan'ın bir palavracı olduğunu gösteriyor. Bahçeli'nin de bir azmettirici, aşı, katil olmak için e, illa tetiği çek şey tetiği çekmeye gerek yok.
Sen tetiği çektirene bak, bakacaksın. Bahçeli'nin de azmettirici olduğunu gösteriyor. E, sonuç sonuç biz de burada çene yoruyoruz. Bir skandalı konuşuyoruz. Ee, kaç ben kaç videomda dedim. Ben şu an bunu konuşuyorum ama birkaç ay sonra, birkaç hafta sonra inanın başka bir rezalet olur, başka bir rezillik olur. Onun hakkında bu defa video yaparım, canlı yayın yaparım. Kısır döngü, olumsuz anlamda kısır döngü olmuş. Türkiye, Türkiye'nin hali, bu ne hal, bu ne pür melal. Gerçekten yazık ülkeye. İnsanlara yazık. Türkiye yani öyle kötü bir halde ki ya işte bu iktidara mı ya Kılıçdaroğlu'nun niyeti iyi. Kılıçdaroğlu elinden geleni yapıyor ama yalnız bırakıyor. Yalnız. Aşırıcılar, ulusolcular, fanatikler tarafından yalnız bırakıyor, itiliyor, kakılıyor, yalnızlaştırıyor. Yoksa Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu uzlaşmacı birisi, iyi niyetli birisi. Davranışlar yalan söylemez. Ama şey işte niye Kılıçdaroğlu'nu örnek gösterdim? E, Halk T V Sözcü Erdoğan'ın dilini kullanıyor. Sen Erdoğan'ın her terörist dediğine terörist diyorsan o zaman sen mu- muhalefet olarak bu ülkeye ne getirebilirsin ki? İnsanlar sana bakarak şey der ya, Erdoğan'a oy vermeyi düşünmeye düşünmeyenler. Ya kardeşim ben Erdoğan'a oy vermeyecektim ama alternatif de bunlar. E kardeşim o şey alternatif olacaklar da bunlar. E kardeşim orijinali dururken ben niye taklitçisine oy vereyim? Ya bunlar er yani tersten destek analizi diye bir şey var. Ter, tersten destek ana, teorisi diye bir şey var. Tersten destek teorisi. Tıpkı şey gibi Hakan Fidan hakkında iki bin on üç yılında işte İsrail e, suikast imasında bulundu. Bir gece bir sabah arabasında işte bomba bombayla işte suikast iması yaptı. Ne oldu? Hakan Fidan İsrail bir ülkeye şey yapacak. E, suikast iddiasında bulunacak da onun şeyini peşini bırakacak. E, ne oldu? Tam böyle şey, tam hedef saptırma. Çünkü İsrail Orta Doğu halklarının ne mal olduğunu biliyor da ben biri kendi adamımı nasıl şey yaparım? Ona karşıymışım gibi davranırım. Bir hak, onun hakkında bir iki e, olumsuz şey e, beyanda bulunurum. Halk da aha İsrail buna karşı deyip ona sahip çıkar. Kendi adamını böyle kamufle eder. E, İsrail böyle. Çünkü halkımızı çözmüş. Orta Doğu halklarını çözmüş. E, hani Erdoğan güya One Minute'den sonra e, Erdoğan'ın çocukları ya o, ben bir videomda bahsettim. O ey İsrail diye bağırırken meydanlarda İsrail Gazze'yi bombaladığında Erdoğan'ın çocuklarının sahibi sahip olduğu gemicikler İsrail'e petrol taşıyordu. İsrail de onu jet yakıtlı jetleri şey yapıyordu, yüklüyordu. Sonra Gazze'yi bombalıyordu. Sonra Erdoğan da meydanlarda ey İsrail diye bağırıp nara atıyordu. Yani hasbelkader Öyle bir durumda ki Türkiye acınacak bir durumda. Türkiye gerçekten yani her kesimden Kemalistler desen, cemaatçiler desen, Aleviler, sosyalistler, Kürtler, ülkücüler, sıra ülkücülerde var. Cinayete kurban gitti adam. Herkes dayak yiyor. Bu hükümetle, Bahçeli'yle e, aynı olmayanlar, onun gibi düşünmeyenler, bir konuda on, onun gibi paralel e, düşünmeyenler ya hapiste ya da cinayete kurban gidiyor. Ne olacak böyle? Ne olacak? Bu kötülük iktidarın değişmesi lazım. Bunun yolu da aklımızı başımıza devşirelim. Farklıları, farklılıklarımızı bir kenara koyup bu kötülük iktidarını devirelim. Ben onu diyorum ama hala zaten e, otoriter de, e, şeyler, liderler nasıl e, şey yapıyor, başta kalıyor. Bunun cevabı, cevabı çok basit. Böl, parçala, yönet. Birbirini düşürüyor muhalifleri. Sen şucusun, sen bucusun, sen carsun, cursun. Bir, muhalifler birbirini yemekle meşgul olurken o iktidarını tekrar e, kazanıyor, şey yapıyor. E millet de muhalifler de bu otoriter adamın e, şeyine gelirse, tuzağına gelirse hak ediyor. Ben ne diyorum? Stratejik düşüneceksin. Bardağa koy, Erdoğan'a karşı bardağa koysan bardağa oy vereceksin. Bunun lamı cimi yok. Ha, eğer e, ama e şimdi Babacan diyor ki biz gelince dokunacağız şeye, o Baykar'a, SİHA'lara. E kardeşim sen onu dersen e, sana oy vermez. Yani çoğun tam H D P'lerden falan oy alabilirsin ama e, çoğunluktan oy alamazsın. Ki ulusalcılardan, milliyetçilerden oy alamazsın ya da o altılı ittifaka zarar veriyor. Davutoğlu saçmalıyor bir yandan. Saçma sapan konuşuyor. Erdoğan'a mı çalışıyorlar bunlar ya? Yemin ediyorum. Niye? Acayip bir durum yani. Sen bile bile ladestir ya bu. Yok ben e, devlet e, destek veriyor. Devlet destek versin tabii. O Türkiye'nin milli şeyidir. Boş ver sen milli şeylere girme. Zaten adam yıllardır milli milli diye e, şey yapıyor. İktidarını konsolide ediyor. Taraftarlarını konsolide ediyor. İktidarını devam ettiriyor. Sen bunu artık sen ODTÜ ekonomiyi birincilikle bitirmiş insansın. Sen artık bu şeyi yapma. Ya da Davutoğlu saçma sapan konuşuyor. Kendini dev aynasında görüyor. Ya sen yüzde bir bile değilsin ya. Boş ver ya. Ya işte arkadaşlar yani bunlar da muhalif. E sonra Erdoğan ne diyor? Altı gemi, altı kaptan bir gemiyi batırır. Doğru söylüyor. Altı kaptan bir gemiyi batırır. Erdoğan ya Erdoğan daha ne ne istesin ki? Karşısında böyle muhal, muhalefet var. Karşısında e, gerçekten karşısında böyle muhalefet var ama Erdoğan'ı şey yapacaklar. Erdoğan'ı devirecek olanlar e, Ya hapiste ya da işte Demirtaş gibi ya da şey İmamoğlu gibi siyasi yasak alıyor. Gözde olanlar da işte Ümit Özdağ, Erdoğan'ın sebep gözde olanlar da işte Ümit Özdağ, Erdoğan'ın sebep olduğu ekonomik olduğu ekonomik krizi mültecilere yükleyerek hedef şaşırtıyor. Muharrem İnce krizi mültecilere yükleyerek hedef şaşırtıyor. Muharrem İnce de adam kazandı diyerek şeyde iki bin on yedide, iki bin on dokuzdaki Cumhurbaşkanlığı seçiminde ya da iki bin on sekizde olmuştu. Ne bileyim ya, artık o kadar seçim oldu, ref-, referandum oldu, cart oldu, cürt oldu, insan tarihi unutuyor. Adam kazandı dedi diyerek sonra me-, memleket, adam kazandı diyerek memleketi, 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 memleketi batıracak birine teslim etti. Ondan sonra gitti Memleket Partisi'ni kurdu. Şu rezalete bakar mısınız ya? Ee, biz de burada çene yoruyoruz. Gerçekten çene yoruyoruz. Öyle konuşuyoruz yani. Neyse ben kapatayım. Luka, Luka Doncic konuşuyor. Ee, Milwaukee Toronto maçı vardı. Milwaukee maçı kazandı. Benden de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.